Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflar hadis dersimizin birinci dönem ikinci sınav sorularımızın cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Hadis ile sünnetin bağlayıcılığı hakkında bir ayet meal yazarak kısaca açıklayınız. Evet, Allah buyuruyor ki kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Başka bir ayette ise Allah'a itaat edin, Resul'e de itaat edin ve kötülüklerden sakının. Bu ayetlerde Yüce Rabbimiz mutlak olarak Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e itaat emretmiş ve Peygamberimize itaat etmenin Allah'a itaat olarak olduğunu belirtmiştir. Dinin getirmiş olduğu hükümler bir bütün olarak değerlendirildiği zaman Peygamberimize itaat etmeden, edilmeden kulluk görevinin yerine getirilemeyeceği ve alemlere rahmet olarak gönderilen üsve-i hasene olarak güzel örnek olarak bizlere gösterilen Hazreti Peygamber'e itaat edilmeksizin Allah'a itaat edilemeyeceği açık bir şekilde görülmüştür. Peygamber'e itaat, yani Peygamberimizin sünnetinin bağlayıcılığı, Allah'a olan sevginin fiili bir göstergesi olarak kabul edilmiş ve bu sevginin kuru bir iddia olmadığının ancak bu şekilde ispatlanacağını belirtmiştir. Çünkü namazı kılın ayetinin uygulamasını Peygamberimizin hadisiyle, sünnetiyle öğrenmiş oluyoruz. İkinci sorumuz, sünnetin evrensel yönünü açıklayarak iki örnek veriniz. Sünnetin evrenselliği dediğimiz zaman bütün zamanları, tüm coğrafyaları, tüm milletleri, ırkları, halkları muhatap alması, bunlar arasında herhangi bir ayrım yapmamasıdır. Dolayısıyla Peygamberimizin sünneti de yaşadığı çağdan itibaren kıyamete kadar geçerli olan evrensel sünnettir. Yerel özellikleri ise bulunduğu toplum ve bulunduğu çağa ait uygulamalarıdır. Evrensel mesaj içeren bazı hadisleri sizler için okuyalım. Hiçbiriniz kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe gerçekten mümin sayılmaz. Bu Peygamberimiz zamanında da geçerliydi. Kıyamete kadar da yine geçerli olacak. Nedir bu? Evrensel bir hadistir. Yine kişinin her işittiğini aktarması yalan olarak ona yeter hadisi. Ben iki grup insanın hakkının çiğnenmesine asla müsaade etmem. Yetim ve kadın hadisi. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz gibi Peygamberimizin evrensel nitelikteki mesajları kıyamete kadar bütün zamanları, bütün milletleri muhatap alır ve hiçbiri arasında ayrım yapmadan kıyamete kadar geçerlidir. Üçüncü sorumuz, Peygamberimiz kendinden önceki devirlerden süzülüp gelen insanlık mirasını nasıl değerlendirmiştir? Peygamberimiz kendinden önceki devirlerden gelen insanlık mirasını üç şekilde değerlendiriyor. Birincisi, gerçeğe aykırı olanları yok sayıp iptal etmiştir. Mesela puta tapıcılık gibi, Allah'a şirk koşmak gibi, kız çocuklarına değer vermemek gibi, değil mi? Uygun olanları aynen bırakmıştır. Tahrif edilip bozulmuş olanları da gerçeğe uygun hale getirip ıslah etmiştir. Yani ne toptan red vardır ne de toptan kabul vardır. Mesele ortaya konuluyor, doğruysa alınıyor, bozulmuşsa düzeltiliyor, düzeltilmeyecekse de iptal ediliyor.
Dördüncü sorumuz, örnek alma ile taklit etme arasındaki farkı açıklayınız. Örnek alma, model alınan insanla özdeşleşmektir. Kişilik oluşumu ve gelişiminde özdeşleşmenin çok önemli rolü var. İnsan hayatının her aşamasında örnek alacağı bir model arar. Sırf taklit ile örnek alma davranışının birbirinden ayrılması gerekir. Çünkü taklit etmede irade ve bilinç söz konusu değildir. Onun yaptığının, onun giydiğinin aynısını bilinçsiz bir şekilde yapmaktır. Örnek alma ise davranışında tam bir irade ve şuurlu yöneliş vardır. Diyelim Hazreti Muhammed'e örnek alan onun hayatını öğrenir, onun yaptığı davranışları bilir ve kendisine üsve-i hasen olan Hazreti Muhammed'e örnek alır. Allah'ın insanlara peygamber göndermesinin sebeplerinden biri de örnek alınmaya değer şahsiyetler olduğunu insanlara bildirmek, her yönden ideal, örnek, önder insan modeli göstermektir. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin Müslümanlar için en ideal örnek ve rehber olduğu işareti vardır. Peygamber Efendimiz örnekliği için üsve-i hasene yani en güzel örnek nitelemesi Kur'an'da Peygamberimiz için bizlere bildirilmiştir. Beşinci sorumuz, Hazreti Peygamber buyuruyor ki size iki şey bıraktım ki onlara sarıldığınız sürece sapıtmazsınız. Nedir onlar? Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve peygamberinin sünneti buyurmuştur. Yukarıdaki hadisten hangi mesajlar çıkarılır? Kısaca şunu yazabilirsiniz. Peygamberimiz bize iki emanet bırakmış. Son kitap Kur'an-ı Kerim ve onun uygulamaları hadis ve sünnet. Bunları anlayıp, okuyup, öğrenip hayatımıza uyguladığımız zaman Müslüman oluruz ve İslam'ın gereklerini yerine yap getirebiliriz diye yazabilirsiniz. Ya da Allah Resulü'nün nadide bir emaneti ve mirası olan sünnetini yaşamak ve yaşatmak dinimizin yaşamasına, sünneti kabul etmemek veya umursamamak ise dini anlama ve yaşama noktasında fesada sebep olur, bozar. Bunu bize asırlar öncesinden haber veren ve uyaran Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Dinin elden çıkışı sünnetin terkiyle başlar. Halat nasıl lif lif kopup parçalanırsa din de sünnetlerin birer birer terkiyle ortadan kalkar. Çünkü İslam'ı yaşayabilmek için, Kur'an'da bildirilenleri hayata geçirmek için Peygamberimizin sünnetine ihtiyaç vardır. Mesela haccı yapınız buyuruyor Allah. Ama haccın nasıl yapıldığını biz Peygamberimizin bizzat haccı yapmasıyla göstermiştir. Sünnetini bize öğretmiştir. O şekilde yaparız. Altıncı sorumuzda İslam'ın ilk dönemlerinde hadislerin yazıya geçirilmemesinin nedenlerini yazınız şeklinde. Peygamberimizin hadislerinin, sözlerinin yazılmasına müsaade etmemesi birinci neden. O dönemde yazının yaygın olarak kullanılamaması ya da kullanılmaması da ikinci neden. Üçüncü olarak da sahabe-i kiramın büyük bir kısmının okuma yazma bilmemesinden dolayı Peygamberimiz Kur'an ayetlerini vahiy katiplerine yazdırmış ama kendi sözlerini, hadislerini yazıya geçirilmesini istememiştir.
Yedinci sorumuz, sahabelerin hadis rivayetindeki rolünü ve hassasiyetini açıklayınız şeklinde. Sahabe dönemi ne zamandı? Peygamber Efendimizin vefatından altı yüz otuz ikiden başlayan yedi yüz yirmi sekiz yılında son sahabenin vefat etmesiyle biten dönemdir. Sahabe neydi? Peygamberimizi gören, Müslüman olan, onun sohbetine katılan ve yine Müslüman olarak vefat eden Peygamberimizin arkadaşlarıydı. Peygamberimize görme şerefine erişemeyen yeni Müslümanlar onunla ilgili bilgileri öğrenmek için tabii ki kime başvurdular? Sahabeye, ashaba başvurdular. Peygamberimizin vefatından sonra Kur'an-ı Kerim'de yer almayan meselelerin çözümü için yine Peygamberimizin hadisine ve sünnetine başvurma ihtiyacı doğmuştur. Tüm bu hususlar sahabe döneminde hadis ve sünnetin araştırılmasına ve tespit edilip not edilmesine önemli katkı sağlamıştır. Sekizinci sorumuz, Tabi'in döneminde hadis alanında hangi önemli çalışmalar yapılmıştır? Rıhle hakkında bilgi veriniz. Tabi'in dönemi de tabi'in sahabeleri gören Müslümanlardır. Hicri onda başlıyor. Hicri yüz seksende bitiyor. Son tabi'in ölünce. Hadisleri ezberleme ve nakletmenin yanında onları yazıya geçirerek kayıt altına alınma faaliyetleri tabi'in döneminde artıyor ve hızlı bir şekilde yayılıyor. Aynı tarihlerde art niyetli bazı kimseler, kötü niyetli bazı insanlar ne yapıyor? Çeşitli sebeplerle hadis uydurmaya başlıyor. Bundan dolayı hadis rivayetiyle yakından ilgilenen sahabi ve tabiler kendilerine ulaşan hadislerin peygamberimizden gelip gelmediğini araştırmaya ve senet sormaya başlıyorlar. Rıhle dediğimiz zaman da hadis öğrenmek ve raviler hakkında bilgi edinmek amacıyla çıkılan ilmi seyahatler kastedilir. Bu yolculuklar yani rıhle sayesinde İslam dünyasının farklı bölgelerine dağılmış olan sahabenin bulundukları yerlerde nakledilen hadisler öğreniliyor. Bu hadisler kayda geçiriliyor ve kaybolması önleniyor. Hadislerin tedvin ve tasnif faaliyetleri hız kazanıyor. Dokuzuncu sorumuz, hadislerin tasnifi ne demektir? Abdülaziz bin Mervan'ın yarıda bıraktığı tedvin çalışması Emevi Devleti'ni yöneten oğlu Ömer bin Abdülaziz tarafından devletin resmi bir faaliyeti olarak devam ettiriliyor ki Ömer bin Abdülaziz hadis tarihinde önemli bir şahsiyettir. Tedvin döneminde hadisler belli bir sınıflandırmaya tabi tutulmadan karışık bir şekilde not alınmış, yazılmış, bir araya getirilmiş, toplanmıştı. Bu nedenle kitaplardaki hadisleri bulmak, onlardan yararlanmak çok zordu. O zaman Google gibi bir şey yoktu. Yazalım da işte namazla ilgili hadisleri hemen bulalım. Tek tek kitapları açıp sayfalarından buluyorlardı. İşte bu zorluğu ortadan kaldırmak için hadisler belli bir esasa göre düzenlenmiş, tasnife tabi tutulmuştur. Tasnif döneminde yazılan eserlere de genel olarak musannef denilir. Eserlerin bir kısmı hadisleri konularına göre sıralamış, işte namaz, zekat, oruç gibi. Bir kısmı hadislerin ilk ravileri olan sahabileri esas almıştır.
Son sorumuzda Kütüb-i Sitte ve müelliflerini yazınız. Temel başucu kitabımız son kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'in uygulaması, anlaşılması, öğretilmesi için Peygamberimizin sözleri, hadisleri vardır. İşte onlar içerisinden derlenen en önemli, en güvenilir altı hadis kitabı vardır ki bunlar ikisi sahih, dördü sünendir. Sahih dediğimiz zaman Sahih Buhari, Sahih Müslim anlaşılır. Buhari ve Müslim'in sahihleri, ikisine birlikte de Sahihayn denir. Diğerleri sünendir. Sünen-i Nesai, Sünen-i Tirmizi, Sünen-i Ebu Davud, Sünen-i İbn-i Mace. Bu şekilde ezberlemeniz kolay olur diye. İki sahih yazacaksınız Buhari, Müslim. Dört sünen yazacaksınız Nesai, Tirmizi, Ebu Davud ve İbn-i Mace. Bunların Peygamberimizin hadislerini bir araya topladıkları İslam'ın ikinci başvuru temel kaynakları olarak bileceksiniz. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kanalımızdan birinci dönem ikinci yazılı konularını izleyebilirsiniz. Ayrıca birinci dönem ikinci yazılı diğer derslerimizi örnek videolarını izleyebilirsiniz. Hepinize tüm derslerinizde başarılar diliyoruz. Yeni derslerde görüşünceye kadar hoşça kalınız.